Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C yirmi beşte dünyanın en iyi oyuncularını Süper Lig takımlarına transfer edeceğiz. Görüyorsunuz oyuncuları. Çarka ekledim. Mbappe, Haaland, Vinicius Junior, Yamal, Bellingham, Ronaldo, Messi, Neymar, Saka, Rice, Kane, Rodrigo, Isak, Rafinha, Gyökeres, Dembele, Osimhen ve Havertz. Toplam on sekiz futbolcu ve on sekiz takım ekledim. Görüyorsunuz. Düşme hattında olan takımları eklemedim. Haydi videoya geçelim. Ve evet, ilk futbolcumuz bakalım kim? Kim geliyor? Havertz geldi. Şimdi Havertz'i buradan siliyoruz. Havertz bakalım hangi takıma girecek? Havertz Rize'ye gidiyor. Çaykur Rizespor Havertz'i alıyor. Orada hepsini çekeceğim. Ondan sonra e, F C yirmi beşte FIFA'ya ekleyeceğim. Böylece daha hızlı yapmış oluruz. E, diğer futbolcumuz bakalım kim? Declan Rice geliyor. Bu da biliyorsunuz bu sene bayağı yükselen oyuncu. Bakalım Rice kime geliyor? Samsunspor. Diğer oyuncuları çekiyoruz. on altı oyuncu kaldı. Bakalım Messi geldi. Messi silelim şuradan. Bakalım Messi hangi takım alacak? Messi Konyaspor'a gidiyor Messi. Evet, kaldı on beş oyuncu. E kim geldi? Vinicius Junior geldi. Ok Yamal'ı gösteriyor ama Junior geldi. Vinicius Junior'ı bakalım hangi takım alacak? Antalya Spor aldı Vinicius Junior'ı. Kaldı on dört oyuncu. Bakalım kim gelecek? Isak geldi. Alexander Isak. O da piyasa değeri yüksek bir oyuncu. Bakalım Isak hangi takıma gelecek? Bodrum Spor'a gidiyor. Alexander Isak Bodrum Spor'da. Saka. Saka hangi takıma gidecek? Bakalım. Saka, evet, Saka Göztepe'ye gidiyor. Evet, yavaş yavaş oyuncuların iki takımlar belli oluyor. Dembele geldi. Ballon d'Or adaylarından biri kendisi. Dembele. Dembele bakalım hangi takıma gidecek? Osmane Dembele Sivas'a gidiyor. Evet, kaldı on bir oyuncu ve çok güçlü oyuncular kaldı cidden. Bakalım Rafinha. O da bu sene kış yaptı. Rafinha bakalım hangi takıma gidiyor? Evet, Rafinha Başakşehir'e gidiyor. Evet, kaldı on oyuncu. Gerçekten güzel oyuncular kaldı. Yamal. Yamal bakalım hangi takıma gidiyor? Yamal çok güçlü bir oyuncu. Yamal'a bakıyoruz. Yamal Hatayspor'a gidiyor. Evet, dokuz oyuncu kaldı, bakıyoruz. Haaland geldi. Haaland Galatasaray'a giderse çok ciddi bir şeyler olabilir. Bakıyoruz. Haaland Kayserispor. Çok az oyuncu kaldı. sekiz oyuncu, bakalım kim geldi? Neymar geldi. Neymar. Neymar nereye gidiyor bakalım. Evet, Fenerbahçe alıyor Neymar'ı. Hala güzel oyuncular var. Mbappe, Bellingham, Ronaldo. Ronaldo geldi. Bakalım Ronaldo'yu hangi takım alacak? Beşiktaş. Bakalım Beşiktaş'a gidecek mi Ronaldo? Ve Beşiktaş'a gitti Ronaldo. Çok az oyuncu kaldı. Galatasaray bakalım hangi oyuncu gelecek? Osimhen. Osimhen Galatasaray'a gelir mi bakalım? Evet, Osimhen hangi takıma gidiyor? Ve Kasımpaşa'ya gidiyor Osimhen. Ve kaldı beş oyuncu. Henüz Galatasaray çekmedi oyuncusunu. Bakıyoruz, Harry Kane geldi. Harry Kane. Harry Kane bakalım hangi takıma gidecek? Ve Trabzonspor alıyor Harry Kane'i. Evet, kaldı dört oyuncu. Mbappe, Bellingham, Rodrigo, Gyökeres.
Ve Bellingham geldi. Bellingham bakalım hangi takıma gidecek? Gaziantep'e gidiyor Bellingham. Ve görüyorsunuz üç oyuncu kaldı. Mbappe, Rodrigo, Gyökeres. üç takımda da Galatasaray, Alanya, Eyüpspor. Bakalım üç tane güçlü oyuncu kaldı aslında. Rodrigo, Rodrigo geldi. Rodrigo bakalım hangi takıma gidiyor. Evet, Rodrigo Galatasaray'a gidiyor Rodrigo. Ve iki takım kaldı. Çarkı çevirsek iki takımda da belir-, belirginleşiyor her şey. Ve Mbappe. Mbappe bakalım hangi takıma gidiyor. Ve Mbappe Alanyaspor'a gidiyor. Mbappe Alanyaspor'da, Eyüpspor'a da Gyökeres kalıyor. Çarktaki oyuncular şu şekilde takımlara dağıldı. Havertz, Rizespor, Declan Rice, Samsun, Messi, Konyaspor, Vinicius Junior, Antalyaspor, Alexander Isak, Bodrum, Saka, Göztepe, Dembele, Sivas, Rafinha, Başakşehir, Yamal, Hatayspor, Haaland, Kayseri, Neymar, Fenerbahçe, Ronaldo, Beşiktaş, Osimhen, Kasımpaşa, Harry Kane, Trabzonspor, Bellingham, Antep, Rodrigo, Galatasaray, Mbappe, Alanyaspor, Gyökeres, Eyüpspor'a gitti. Görüyorsunuz şimdi F C yirmi beşte bir sezonu simüle edeceğiz. Bakalım hangi takım şampiyon olacak, hangi takım Avrupa'da başarılı olacak onu göreceğiz. Evet, oyuncuları takımlara dağıttım. İşte görüyorsunuz Rodrigo Galatasaray'da, Bellingham Antep, Saka Göztepe, Lamine Yamal Hatay, Kasımpaşa Osimhen, Kayserispor Haaland, Konyaspor Messi, Samsun Declan Rice almış, Sivasspor Dembele, Trabzonspor Harry Kane, Adana Demirspor'da almadık oyuncu düşme hattında olduğu için. Alanyaspor Mbappe, Antalyaspor Vinicius Junior, Başakşehir Rafinha'yı almış, Beşiktaş Ronaldo'yu almış. Çarktan çıktı bu arada, ben hiçbir şey yapmadım. Isak Bodrum'da, Rizespor'da kim var? Havertz varmış. Eyüpspor'da Gyökeres, Fenerbahçe'de Lewandowski var. Fenerbahçe'nin hücum hattı Dzeko, Lewandowski. Evet, Adana Demirspor'u yöneteceğim ben. Ligden düştü. Buraya transfer de yapmadık zaten herhangi bir oyuncuyu. Ee, direkt sezon sonuna simüle edeceğiz. Bakalım hangi takım şampiyon olacak. Evet, sezon sonuna geldik. Bakalım kim şampiyon olmuş. Galatasaray dördüncü, Kasımpaşa üç, Beşiktaş iki ve Fenerbahçe birinci oluyor. seksen dört puanla Fenerbahçe birinci oldu. Şampiyon Fenerbahçe oluyor. Ve o gol krallığını da görüyorsunuz. Victor Osimhen Kasımpaşa'da yirmi yedi gol atmış. En-Nesyri Fenerbahçe'de yirmi altı gol. Lewandowski yirmi iki gol Fenerbahçe'de. Cristiano Ronaldo Beşiktaş'ta yirmi bir gol. Harry Kane yirmi bir gol. Diğerlerini görüyorsunuz. Kai Havertz on altı gol atmış. Evet, asist krallığında da Lewandowski dokuz asistle Fenerbahçe'de ikinci sırada. Morata birinci sırada, Galatasaray'da on asist yapmış. Kai Havertz de Rizespor'da sekiz asist yapmış. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.